Öncelikle ben de herkes gibi ister inanın, ister inanmayın cümlesiyle başlamak istiyorum. Yaşadığım olaylar kesinlikle gerçektir. Ne zaman aklıma gelse, ne zaman birini anlatsam tekrar yaşamışçasına korkarım. Gözlerim dolar. Sene iki bin yedi. Bodrum'da yaşıyoruz. Liseden yeni mezun oldum. Yaz tatili. İş yok, okul yok. Tam bir ergenlik dönemi. Bembeyaz bir kedim vardı. Her eve geldiğimde beni köpek gibi kapıda karşılar, kendini sevdirirdi. Bir gün yine eve geldim. Kedim yine beni kapıda karşıladı. Kendini sevdirdi. Ben de onunla konuşuyorum tabii. Hoş buldum oğlum, nasılsın, ne yaptın vesaire gibi. Bir iki dakika sevdikten sonra kapıyı tırmaladı. Tuvalete gelince her zaman yaptığı şeydir bu. Ben de açtım. Çıktı gitti. Ayakkabılarımı çıkartıp salona girdim. Ve şok olmuşçasına annemin kucağına baktım. Sevdiğim kedim salonda annemin kucağında oturuyordu. Annem de bana sen kimle konuşuyorsun kapıda diye sordu. E kediyle. Kedi iki saattir benim kucağımda. Şaşırma dedi bana. Olaylar bu şekilde başlamıştı. Ben bu olaydan sonra her gece kabuslar görerek uyanmaya başladım. Annemle birkaç ay sonra başka bir eve taşındık. Daha küçük bir ev. Fakat ev felaket rutubetliydi. Ve benim odamdaki pencerenin dibinden dere geçiyordu. Neyse, yerleştik. Her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Her gece saat iki ile iki buçuk arasında üzerime sanki dolap düşmüşçesine bir ağırlıkla uyanıp o ağırlığı üstümden atmaya çalışıyordum. Sabah ezanına kadar sürüyordu bu durum. Bas bas bağırıyorum ama sesim çıkmıyor. Çırpınıyorum resmen o ağırlıktan kurtulmak için. Ama mümkün olmuyor. Dua etmeye çalışıyorum. Bis dememle kafam karışıyor. Bırakın duayı, besmele çekmeyi unutuyorum. Yaklaşık bir ay boyunca her gece bunu yaşadım. Artık uyumaya, odama gitmeye korkar olmuştum. Her seferinde anneme anlattım. Her seferinde rüya görüyorsundur dedi. Daha çok kızıyordum. Neden inanmıyor diye. Belli bir süre sonra o kadar alıştım ki bu duruma, ağırlığı hissedince korkmamaya, rüyaymış gibi davranmaya başladım. Bir süre sonra bu durum kesildi. Artık gelmiyordu. Bayağı sevinmiştim. Kendi kendime, oh kurtuldum misali ve bu psikolojiden çıkınca unutuverdim bir an yaşadıklarımı. Yaklaşık bir ay sonra yine sevgili kedimi aldım ve yatağıma girdim. Bir saat sonra tam uyumama yakın kedi salona gitti. Ben de uyumaya devam ettim.
Yaklaşık on dakika sonra penceremin çaldığını duydum. Ev giriş katta, yatağımın bitimindeki duvarın tam arkasında dere var. Ve oraya birinin girmesi mümkün değil. Çok dar bir yer. Uyku sersemi aman rüzgardır, yaprak falan çarpmıştır diye düşündüm. Uyumaya devam ettim. Tekrar pencere çaldı ki penceremde demir parmaklıklar var. Kedi gelmiştir. Kuyruğuyla vuruyordur diye düşündüm. Perdeyi yavaşça açtım, açmaz olaydım. Bembeyaz bir surat. Parmaklığın içinden bana bakıyor. Ta ki göz, burun, ağız yok. Sadece surat. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu yazarken. Perdeyi kapatmayla annemin yanına fırladım ağlaya ağlaya. Anlattım. Sadece kafa sallayarak beni dinledi annem. Gel yanımda yat, burada uyu dedi. Anne, bir şey demeyecek misin artık diye sorduğumda ben seni korkutmamak için bir şey söylemedim. Ama ben ablana hamileyken bana da musallat olmuşlardı. Baban ve babaannen de şahittir. Küçük cüceler her akşam karnımı severlerdi. İyi huyludurlar, asla zarar vermezler diye bir başladı anlatmaya. Ben hüngür hüngür ağlıyorum tabii korkudan. İnanın dört gün uyuyamadım korkudan. En son artık uykuya yenik düşüp bayılmışım. O günden sonra hep salonda, sesli ortamlarda uyudum. Bu durum geçti bitti. Ta ki iki ay sonrasına kadar. Ablamla beraber bir markete alışverişe gidiyoruz. Şakalar yapa yapa alışveriş yapıyoruz. Kasaya doğru ilerlerken bir adamla karşılaştım. Adam gözlerimin içine bakıyordu. Kızgın bir şekilde ablama döndüm. Tanıyor musun sen bu adamı? Bana çok kötü bakıyor. Derken adama baktım. Gözleri kıpkırmızı. Tek ayağı tersti. Resmen şeytan gibi gülerek bakıyordu. Çığlık atmaya başladım. Ablam ne adamı, ne diyorsun diye soruyor. Görmüyor musun diyorum, görmüyor. İnsanlar bana bakıyor manyak gibi. O kadar kötü günlerdi ki bunların psikolojisini dört senede atlattım. Bir gün yine ablam, arkadaşım ve ben bir kafeye gittik. Yeni açılmıştı. İlk defa gittik ve kimseyi tanımıyoruz. Kafenin sahibi bizzat ilgilendi bizimle. Yarım saat sonra masaya geldi kötü bakışlarla. Özür dilerim. Rahatsız ediyorum ama sağ elinizi alabilir miyim dedi. Neden diye sormama gerek kalmadı ki elimi ellerinin arasına aldı. Ben içimden manyak mı bu diyorum. Ablamla arkadaşım gülüyorlar falan.
Adam on dakika sonra yaşadığım bütün bu olayları patır patır bana anlattı. Siz bunları yaşamışsınız. Çok kötü günler geçirmişsiniz. Ben ağlamaya başladım. Evet dedim. Yalnız bitti sanıyorsunuz ama bitmemiş. Size erkek bir cin musallat olmuş. Ara ara kendini gösterip sizi dış ortamlardan soyutluyor. Sadece ona ait olmanızı istiyor. Ve bu yüzden hiçbir ilişkiniz yolunda gitmiyor. Hep bitiyor. Hakikaten de öyleydi. Görmediğim zamanlar sevgilim oluyordu. Gördüğüm zamanlar bitiyordu. Daha çok ağlamaya başladım. Kanım dondu. Nasıl bilebilir? Yani beni tanımayan birisi diye sordum kendi kendime. Sonra bu soruyu adama sordum. Peki nasıl bildiniz bütün bu olanları? Şaşırmıştım haliyle. Hislerim çok güçlü ve ben hissediyorum. Sizdeki bu negatif enerjiyi aldım. O yüzden konuşmak istedim. Bana orada muska gibi bir şey hazırladı. Bunu hiç yanından ayırma, kurtulacaksın. Allah razı olsun dedim. Hakikaten o gündür, bugündür hiçbir şey görmüyorum. Allah bin kere razı olsun. Adını bile bilmediğim o adamdan. Geriye kalan psikopat gibi geçirdiğim dört sene, korkularım ve bu tarz şeylere her ne kadar hatırlamak istemesem de kesinlikle inanıyor olmam. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.